Yolunda mı?
Her şey yolunda, çok memnunuz. Teşekkür ederiz. Yurt müdürüne ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Yemeklerden memnunsunuz. Başka bir isteğiniz, arzunuz var mıdır?
Yok, şimdilik.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun hepinize. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Müsaadenizle o zaman.
Tamam.
Sahurlarınız değişti. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Bugün de pideler, yine simitler, her şey hazır.
İnşallah.
Güzel bir sahur yemeği geliyor sizlere.
Getirip götüren herkesten Allah razı olsun.
İftar, sahur. Sizlerden de Allah razı olsun.
Devletimizden de herkesten Allah razı olsun.
Çok memnun olduk. Geldiniz. En güzel şekilde ağırlayalım sizleri burada.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyorum.
Memnun kalın inşallah. Tek ihtiyacımız bu sizlerden.
İnşallah. Şu an için herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet memnunuz.
Çok Gününüzü kutluyorum, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Koronavirüs olduğu için öpemezsiniz.
<laughs>
Benim için öpün diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hayatımda
İleteceğim bunu.
karnabahar yemezdim. Etli kıymalı karnabahar çok güzeldi.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Hepsi güzeldi gerçekten.
Afiyet olsun hepinize.
Benim damağım iyiyse,
Birazdan helvalar da servis yapılıyor. Helva göndereceğim sizlere.
benim damağım seviyorsa herkes sevecektir.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.